Değerli Denetim TV izleyicileri, ben Abdullah Çavuş. Bağımsız Denetçiler Derneği Genel Başkanıyım. Bir süredir sizler için 1163 sayılı Kooperatifler Kanunu uyarınca yapılmakta olan dış denetimler konusunda videolar çekmekteyiz. Bununla birlikte Kooperatifler Kanunu'nda iki tür denetim bulunmaktadır. 1. Kooperatifin genel kurullarında seçilecek olan denetim kurulları tarafından yapılacak iç denetim. 2. Kooperatifin genel kurulları tarafından seçilen dış denetçiler tarafından yapılacak dış denetim. Dış denetimle ilgili yapılan düzenlemelerde anlatmış olduğumuz üzere dış denetim yapma yetkisi bağımsız denetçiler, yeminli mali müşavirler ve serbest muhasebeci mali müşavirlere verilmiş bulunmaktadır. Bu videomuzda kooperatif denetim kurulları tarafından yapılacak iç denetim konusundaki araştırmalarımızı sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Konuyu slaytlarımıza dönerek anlatacak olursak daha iyi anlaşılacaktır. Kooperatiflerde iç denetim, denetim kurulları. 1163 sayılı kanun değişiklikleri. 1163 sayılı Kooperatifler Kanunu'nda değişiklikler yapan 7339 sayılı kanun 21.10.2021 tarihli resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiştir. Anılan kanun ile 1163 sayılı kanun denetçi seçimine ilişkin 65. maddesi ile dış denetçi başlıklı 69. maddelerinde önemli değişiklikler yapılmıştır. Bu değişikliklerden hareketle Gümrük ve Ticaret Bakanlığı tarafından 1 Şubat 2022 tarih ve 31.737 sayılı resmi gazetede kooperatif ve üst kuruluşların denetimine dair yönetmelik yayınlanmıştır. Anılan yönetmelikte kooperatif genel kurullarında seçilmekte olan denetleme organınca yapılacak denetim konusunda detaylı düzenlemeler yapılmıştır. Kooperatiflerde iç ve dış denetim. 1163 sayılı kanunda yapılan değişikliklerden sonra kooperatiflerde iki tür denetim bulunmaktadır. 1. Kooperatif denetim kurullarınca yapılacak olan iç denetim 1163 sayılı kanun 65. madde. 2. Dış denetim 1163 sayılı kanun 69. madde. Dış denetimi bağımsız denetçiler, SMM ve YMM'ler ile yetki almış merkez birlikleri, üst birlikler tarafından yapılmaktadır. 1163 sayılı kanunun 65. maddesi hükümleri gereği iç denetim kooperatif denetim kurullarınca yapılmaktadır. Kooperatif genel kurullarında iç denetim yapmak üzere en fazla 4 yıl için genel kurul tarafından denetleme organı seçilir. Genel kurulca asıl üyesi kadar yedek denetim kurulu üyesi de seçilmesi gerekmektedir. Denetim kurulu, denetçi, genel kurul namına kooperatifin bütün işlem ve hesaplarını denetler.
Yönetim kurulu gecikmeksizin denetçileri ticaret siciline tescil ettirir ve Türkiye Ticaret Sicili Gazetesi ile internet sitesinde ilan ettirir. Denetleme kuruluna seçilenlerde zorunlu eğitim. Çalışma konusu, ortak sayısı ve ciro gibi kıstaslara göre belirlenen kooperatiflerin denetleme organı üyeleri ve yedeklerinin seçilmelerini takiben en geç 9 ay içinde kooperatifçilik eğitim programını tamamlamaları şarttır. Eğitim programına ilişkin usul ve esaslar 55. maddenin 3. fıkrası kapsamında çıkarılan yönetmelikle belirlenir. Bu yönetmelik yayınlanmış olur. Bu hükümler 1 Şubat'ta yayınlanan yönetmelik tarihinden sonra seçilecek olan denetçiler için geçerlidir. Denetleme kurulunda boşalma olması hali. Denetleme organı üyeliğinin herhangi bir nedenle boşalması halinde üyelerin yerlerine en çok oy alan yedekleri geçer. Yedeklerle beraber üye sayısı genel kurulca belirlenen sayının altına düştüğü takdirde mevcut üye veya üyeler ilk genel kurula kadar görev yapmak üzere şartlara haiz kişileri denetim kurulu üyeliğine atar. Yedekler de dahil hiçbir üye kalmaması halinde yönetim kurulunca denetçilerin seçilmesi amacıyla genel kurul derhal toplantıya çağrılır. Denetim raporu olmayan genel kurul kararları geçersizdir. Denetçi raporu genel kurula sunulmayan kooperatiflerde finansal tablolar, yönetim kurulu yıllık faaliyet raporu ve ibra hakkında alınan kararlar geçersizdir, yok hükmündedir. Denetim kurulunun inceleme yükümlülüğü. Denetçiler işletme hesabıyla bilançonun defterlerle uygunluk halinde bulunup bulunmadığını, defterlerin düzenli bir surette tutulup tutulmadığını ve işletmenin neticeleriyle mameleki hakkında uyulması gerekli olan hükümlere göre işlem yapılıp yapılmadığını incelemekle yükümlüdürler. Ortakların şahsen sorumlu veya ek ödemeyle yükümlü olan kooperatiflerde denetçiler ortaklar listesinin usulüne uygun olarak tutulup tutulmadığını da incelemek zorundadırlar. Yönetmelikte denetimin kapsamı yönetmelik madde 5. 1. Kooperatifin faaliyet konusu içerisinde tüm işlemlerinin mevzuatta belirlenen usul ve esaslara uygun bir şekilde yürütülüp yürütülmediği, gelir tablosu hesaplarıyla bilançonun defterlere uygunluk halinde bulunup bulunmadığı, defterlerin düzenli bir surette tutulup tutulmadığı ve gelir tablosu hesaplarıyla mameleke hakkında uyulması gerekli olan hükümlere göre işlem yapılıp yapılmadığı hususları denetleme organı tarafından yapılacak denetimin konusunu oluşturur. Denetleme organı üyeleri genel kurul namına kooperatifin bütün işlem ve hesaplarını tetkik eder. 3. 45-72 sayılı kanuna tabi kooperatifler hariç olmak üzere dış denetime tabi kooperatiflerde dahil tüm kooperatiflerde denetleme organı tarafından denetim yapılması zorunludur.
4. Kooperatiflerde bir denetçi seçilmesi halinde denetleme organına yapılan atıflar bu denetçiye yapılmış sayılır. Denetim kurulu raporları madde 67. Denetçiler her yıl yazılı bir raporla beraber tekliflerini genel kurula sunmaya mecburdurlar. Denetçiler görevleri çerçevesinde işlerin yürütülmesinde gördükleri noksanlıkları, kanun veya ana sözleşmeye aykırı hareketleri bundan sorumlu olanların bağlı bulundukları organa ve gerekli hallerde aynı zamanda genel kurula haber vermekle yükümlüdürler. Denetçiler yönetim ve genel kurul toplantılarına katılırlar ancak yönetim kurulunda oy kullanamazlar. Değerli Denetim TV izleyicileri, 1163 sayılı Kooperatifler Kanunu uyarınca kooperatiflerde yapılmakta olan iç denetim ve dış denetime ilişkin çekmekte olduğumuz videolardan birisinde daha karşınızdaydık. Bugünkü videomuzun konusu kooperatiflerin denetim kurulları tarafından yapılmakta olan iç denetime ilişkin usul ve esaslar hakkındadır. Malumlarınız olduğu üzere kooperatif genel kurullarında yönetim kurulunun yanında ayrıca bir de denetim kurulu seçilmektedir. İşte seçilmekte olan bu denetim kurullarının yapmış olduğu raporlara iç denetim raporu denilmektedir. Değerli Denetim TV izleyicileri, bu tür videoların devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenerek paylaşmanızı bekler, sağlıklı günler dileriz.